Herkese merhaba. Yapmış olduğum bir fındık ayırma projem vardı. Ee, proje değil aslında, çıkış yolunu anlatayım kısaca. Ee, ayın başında Teknofest alanın, Teknofest Sağlık'ta yapay zeka alanında bir hocayla tanıştım. Ve hoca bana fındık ayırabilir misin dedi. İşte üç farklı fındık farklı yerlere toplayan bir yapay zeka eğitebilir misin ve bunun sonucunda ayırabilir misin demişti. Ben de yaparım dedim ve bu kadar aslında. Ee, bunu, bunu da yaptım işte, ay başında başlamıştım. Ay sonuna geldik. Araya bir mazeret sınavları girdi. Yaklaşık bir iki iki buçuk haftamı ayırdım buna. Daha doğrusu tüm ay aslında da. Ve yeterli <laughs> bu kadar. Bundan sonra diğer projelerime odaklanacağım. Önümüzdeki aylarda doluyum. Şimdi proje çıktısına bir bakalım. Ee, neleri yapmışım, neleri yapamamışım bir yorumlayalım. Bu konu üzerinden ilerleyecekleri de bir ışık tutalım dedim. Tamam, başlayalım o zaman. SolidWorks üzerinden böyle bir katı model hazırlamıştım. Burada servolar vardı. Şu kısımda servo, şurada E S P otuz iki M vardı. Şu anda yok çünkü yirmi iki sürümünde hazırladım. yirmi bir sürümüne geçmek durumunda kaldım. yirmi iki sürümünü imha ettim. Nasıl yaptım bilmiyorum ama bu bilgisayara kesinlikle yirmi iki yükleyemiyorum. O yüzden yirmi bire geçtim. yirmi birde de şöyle gelecek sürüm dosyası D'de kaldı. Ee, neyse hala boyut ölçümleri alabiliyordum. Şöyle bak bakabilirsek aynen. Boyut ölçümleri alabil-, alabiliyordum. Boyut ölçümlerini bu şekilde aldım. Mukavvadan yaptığım için ek destekler falan koydum aralara. Ve hiçbir şekilde hani yıkılmıyor. Böyle bir maket yaptım. Prototip yaptım. Ee, üç boyutlu baskı için hazırlamıştım ama hani maliyette şeyde daha fazla olduğu için şu gördüğünüz şey on T L. Tamam, devam edelim. Çalışımı nasıl ayırıyoruz? Kabuksuz fındık geldi. Kabuksuz fındık alalım elimize. Kabuksuz fındık. Heh, şurada. Gö-, elimde bir kabuksuz fındık var. Kabuksuz fındık şu gördüğünüz yoldan geliyor. Bu şekilde buraya geldiği anda şuraya ayrılıyor. Ee, kabuklu gelince yine sol tarafta, burası boşluk, aşağıya düşüyor kabuklu. Ee, daha doğrusu zarlı geliyor. Şu gördüğünüz şey zarsız. Bunun diğeri de şu da bir zarlı fındık. İkisi de farklı. Bir de kabuklu fındık var. O da şu şekilde üç, üç türde. Bir de yarı zarlı klasını girdim ama onu zarlı olarak kullandım. Yani yarı zarlı gelse bile <clears throat> zarlı kabul edilecek.
<sighs> Tamam. Şimdi olayı anlatalım tekrardan. Zarsız geldi. Bu şey <clears throat> bu yol, daha doğrusu bunun adı ne bilmiyorum. Hani ben sırf atsın diye yaptım bunu. Bu zarsız bunun üzerine geldiğinde sol altı atılıyor. Bura boşlukta. Zarlı gelirse boşluktan aşağı düşüyor. Kabuklu gelirse ise buraya toplanıyor. Ee, bu şekilde üç boyutlu model. Yapılışta ise bir farklılığa gittim. Şu şekilde göstermek gerekirse şu da bunu dengelemeye sağlıyor. Tamam. Şimdi yazılıma geçelim. Yazılım ise bu şekilde P Y S R kullanıyoruz. Çünkü şurada gördüğünüz bir Arduino var. Bu ise web kamerası. Yani bilgisayarla aralarında hiçbir bağlantı yok. Direkt bir e, powerbank. Powerbank aracılığıyla web kamerası açılıyor. Web kamerasından e, görüntü çekiliyor. Açalım. Kopyala. Bir web kamerasını yapıştıralım. Gördüğünüz gibi ben buradayım. Şuradan kamerayla çekiyorum. Ee, tamam, bu şekilde. Kapatalım web kameramızı. Şimdi R O I alanı belirledim. Sadece açalım da bir yazılımı öyle anlatayım. Başlattım yazılımı. Şu şekilde R O I alanı belirledim. Hop, R O I alanımız burada. Gördüğünüz üzere kenarlıklar yok. Kenarlıklar yok. Şu mouse çekelim. Sadece belirli alana yakınlaştım. Ee, tamam, bu şekilde ilerledik. Şu kısımda ChatGPT'den yardım aldım ara, ara iletim için. Zarlı, zarsız, kabuklu belirlediğim klaslarda tespit yapılıyor ve P Y S R üzerinden nerede yazılım buraya iletiliyor. Gördüğünüz üzere derece ise angle olarak belirleniyor ve bu şey dereceyi belirtiyor. Onu da yine elimle ayarladım. Yani şu anda yüz altmış derecede kabuklu bir, daha doğrusu zarsız bir fındık gelirse yüz otuz derece olacak, yüz altmış olacak. Aralık iniş falan yine hesaplanması gerekiyor. Ya elle ya da kafanızdan ya da ChatGPT ile hesaplayabilirsiniz. Geçelim. Ee, yazılım bu kadardı. L A S P T dosyası var şu şekilde. Ee, onun video verisini eğittim yapay zekanın e, verimine bakalım şu şekilde. Daha doğrusu verimine oradan bakmayacağız da buradan video, video olarak göstereyim. Gördüğünüz gibi oldukça başarılı gerçekten. E, ben de başka sürümlerle de eğittim. Hemen Discord'dan göstereyim. Gördüğünüz gibi YOLO dört, üç, sekiz ve YOLO üçün içinde de e, S P P ve YOLO normal e, V üç, <laughs> YOLO dört ile iterasyon ilerlemelerimi kaydetmiştim şu şekilde.
Bu YOLO V dört ile YOLO V sekize direkt geçtim. Şimdi ben de isterdim her sürümü, eğitimi, her sürüm arasından hangisi daha mantıklı diye bakmayı. Ancak yani bir ay ayırdım. Hani bunun zamanı da kısıtlı benim. Ee, gayet iyi bir süre ayırdım <laughs> düşünüyorum. Tamam. Çıktı dosyası olarak şöyle bir fotoğraf göstereyim. Birazdan da çalıştırarak göstereyim. Model eğitimini de bir kameraya çekmek istiyorum da. Ee, şimdi tekrardan Drive bağlantısını yaptım. Not defterimiz saat başı iki nokta sıfır beş diyor. Herhalde yanlışlık var çünkü not defteri ayarı olarak ben T, T, T A yüzü kullanıyorum. A yüzü kullanalım. Hemen her şeyi baştan yapmamız gerekecek. Ee, A yüzü kullanmamın sebebi şimdi zamanım da yok. Hani iki dakikada şunu eğitip göstermek istiyorum size. Ee, umarım gösterebileceğim. Şimdi Drive'ımız bir bağlansın. Bu kitap GitHub olarak derleyip hani durumu anlattığım dosyayı bir buçuk hafta sonra tahminen atarım. Çünkü doluyum. Drive'a bağlan. İzin ver şu Drive'a. Tam sil, ne yapıyorsun be. Tam bağlandı. Ee, unzip yapalım yolumuzu. Ben bu, buraya koymuştum yol sekiz image labels dosyasını. Ee, bunu ekrandan mı çekseydim? Yani neyse, telefondan çekiyorum artık. Gerekli kurulumlarımızı yapıyoruz. Ultralytics, Ultralytics'ten. Umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Tamam, gerekli kurulumlar yapıldı. Hop, yeniledik. Buraya Ultralytics dosyamız geldi. Custom YAML dosyamızı atalım. Şurada bir custom YAML dosyamız var, atalım. Bu dosyanın içeriğini de size göstereyim. Şu şekilde hop, Arduino'm düştü. Şu şekilde bir do-, e, validation ve train dosyalarımızın konumlarını belirten, e, konum path'ler, sınıf sayımız ve sınıf adlarımız. Bunları en başta yapay zeka, e, eğitirken, daha doğrusu label image ile işaretleme yaparken belirtiyorsunuz. Kapattım custom'ı. Şimdi diğer kurulumumuzu yapalım.
Tamamdır. Eğitime başlayalım ama hata verebilir. Ben dosya path'leri, e, path yolunda bir sıkıntı yaşıyorum. Custom dosyasından kaynaklı tahminen ama bu işte daha yeni olduğum için henüz çözemiyorum. E, bulamadığı path yolunu gördüğünüz gibi content ultralytics dataset tekrardan content image label diye açmış. O yüzden ultralytic'in içine bunu açacağım ben. Şimdi ultralytic burada. Yeni klasör diyeceğim. İsmi de dataset olacak. Şurada gösterdiği şekilde. Datasets açtık şuradan. Onayladık. Yeni klasör dedim içine. Sonra content adında bir klasör oluşturacağım içine. Yeni klasör Con content oluşturdum content. Content'in içine image label'ımı attım. Ama bu bende geçer çünkü gördüğünüz gibi ThinkPad dosyası bu şekilde tarif ediyor bana. Tekrardan eğitimimi çalıştırdım. altmış epokluk bir eğitim seçtim. Image size'larım altı yüz kırktı. Batch iki değerini de seçtim. Hemen bakıyoruz. Şu an eğitim yani gördüğüm kadarıyla üç yüz altmış beş layer'lık bir model e, eğitecek. Sinir ağı. Gördüğünüz gibi yüzde yüz hepsi alınmış. Yine yüzde yüz validation bu tahminen. Bu da train. Hepsi alınmış ve model eğitimine başladık. Gördüğünüz gibi box loss'lar sıfır nokta sekizde giderek de düşmesi lazım diye öğrendim. Tamam, altmış epokluk eğitim bitsin. Ondan sonra bir devam edelim. Evet, geldim. Arka planda başka bir şeye bakarken e, çoktan bitmiş epoklar. Yaklaşık bir sekiz dakika sürmüş sanırım. Ya da dört dakika sürmüş. Hani en başından hesaplıyorsa ya da sekiz dakikadır. altmış epokluk e, eğitim bitti. sıfır nokta dokuz seviyelerinde bir tespit. E, bu değerler hani müthiş bir değer öğrendiğim kadarıyla. Runs Detect Train iki. Ha, müthiş değer deyip geçelim tabii. E, açalım şeyi. Nerede? TensorBoard'umuzu çalıştıralım. Onun dışında çıktığımız Runs Detect Train ikideymiş. Runs nerede? Runs Detect Train iki. Gördüğünüz gibi weight'lerimiz burada. Best Last P T burada. Buradan çek çekiyorsunuz ya bilgisayara ya da başka bir yere. Şimdi TensorBoard'umuzdan gerekli veriler <coughs> gelse güzel olur. <coughs> Evet, geri geldik. E, TensorBoard'umuz açıldı. Şu şekilde metriklerimize e, bakalım. Gördüğünüz gibi altmışıncı epoch'ta sıfır nokta doksan altı sıfır nokta doksan yedilere ulaşmış. yirmi otuzuncu epoch'ta ise neredeyse maksimum değere gelmiş. Yine aynı şekilde burada da otuzun, otuzlu e, epoch'larda güzel veriler almışız. Recall'lar. E, box loss'larımıza gelelim. sıfır nokta beşin altına düşmüş. Yine sıfır nokta dördün altında ve birazcık yukarıda. Yani anladığım kadarıyla <laughs> söylemeye çalışıyorum. Bu verileri yine yorum kısmına koymayı düşünüyorum. Şimdi şeye geçelim. Resim üzerinden teste geçelim. üç tane resim aldık. Hemen sıfır nokta altmış üzerinde doğrulukla bakacağız. Hop, Runs Detect Predict kısmına çıkarttık resimlerimizi. Nerede? Ultralytics, Runs Detect yok. Burası değil mi? Burası Predict sıfır nokta dokuz JPEG. Güzel. Bu da gelsin. Predict iki. Şuradan yenile yapalım. Predict iki de geldi. yirminci JPEG ve üçüncü Predict üçte de şu an ilk kez test ediyorum. Nasıl bir sonuç verecek bilmiyorum ama eğitim sonuçlarına göre oldukça başarılı bir sonuç bekliyorum. yirmi üçünü de açtım şimdi. Zarsız, zarsız, zar, zarlı. Tamamdır. Burası çok iyi. Yarı zarlı. Hepsi zarlı, zarlı. Kabuklu. Galiba şu kabuklu. Kabuklu, kabuklu. Çok iyi bir sonuç. Ve tabii ki on numara bir model olduğunu düşünüyorum. Bu modeli, e, kesinlikle alıp kullanabilirsiniz. Güzel. E, bunu da video arasına koyayım ben. Çünkü şuraya bir video <laughs> editliyorum da. Hop, telefon düşüyordu. <laughs> Tamamdır. Bu model eğitimi ve sonuçlarını da gösterdiğimize göre sanırım burada bitirme vakti. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Gördüğünüz gibi kabuklu tespit edilmiş web kamerası üzerinden ve yazılım böyle alt çıktılar falan filan. E, buraya da video atmıştım. Az önce izlediğiniz videoydu. E, şimdi şimdi yazılım bir Ha, şimdi hatalardan bahsedelim. Gördüğünüz üzere kamera açık ancak yenilenme hızı bir F P S bile değil. Bu büyük bir sorun. Nasıl, nasıl düzeltilir? Nasıl ile? Ee, şimdi YouTube'dan kaynak, e, araması yaptım ya da çok yerden yaptım aslında. Hemen Instagram <laughs> açıldı.
Tamam. Gördüğünüz üzere bayağı bir kaynak taraması yaptım. Ee, sonuç olarak bunu hızlandırmanızın birkaç yolu var. Hani ben burada bunu bitiriyorum. Tabii yaz, e, bu alanı, bu yapay zeka eğitimi, bilgisayar görü alanında devam edeceğim çalışmaya. Ancak bu proje şimdilik burada kalacak. Benim yetiştirmem gereken başka <laughs> projelerim var. E, pasif olarak ilerleteceğim. Arada bakacağım. Arada aklıma <laughs> geldikçe ilerleyeceğim bu konuda. Şimdi size e, yap, yapmak isteyen varsa bir öneri olarak söyleyeyim. Servo motoru buraya koyacaksınız. Tek tek tespit edildi ya. Kabuklu mu tespit etti? Gönderecek servo motoru aşağıya. Burada bir ayırma yapacaksınız. Bu ayırmayı da değiştirmeyi düşünüyorum. Ee, Amazon'da kullanılan işte üzerine bir kargo geldiğinde sağa gönderiyor, sola gönderiyor. Bunu da öyle yapmayı planlıyorum. Ama sonuç olarak burada bir servo olacak ve servo e, alınan dönüt ile indirecek. Bu en mantıklı sistem olur eğer yapılırsa. Hemen böyle bir şey yapılırsa diye bakalım. on saniyede dört fındık ayıklayabileceği üzerinden gittim ben. Ee, hatta on saniyede on fındık bile ayıklayabilir. Ancak servo motor ve aralardaki genişletme belki yedi sekize kadar düşer maksimum performans. Ancak performansın artışı hatanın da artışı demek olur. Bu kadar böyle bir bilgisayar görüş sisteminde. Belki segmentasyon yapılırsa piksel oranlı, e, gerçi yine Object Detection'da e, gayet güzel bir detect sağlıyor. E, böyle yabancı kelime kullanıp havalı <laughs> olmaya çalışmıyorum gerçekten. Nasıl konuşacağımı bilemedim. Neyse ben şuradan devam edeyim. yedi, yedi, yedi nokta iki kilogramlık, e, pardon, bunu siz de okuyabiliyorsunuz. Ben özetini anlatayım. E, ChatGPT ile hesapladım e, gerekli verileri. Şimdi yirmi dört saat boyunca servo motorlar bir sağa, bir sola, bir sağa, <laughs> bir sola otuz derece, altmış derece, otuz altı, yüz altmış derece falan oluyor. Şimdi on saniyede dört kere hareket eden bir servo motor e, dedim. ChatGPT'ye böyle tanımladım. Bunun üzerinden gerekli watt hesaplarını falan yaptık. Ve bir saatte bu şekilde yedi nokta iki kilogram fındık ayıklayabileceğini söyledi bana. bin dört yüz kırk tane fındık ayıklayabilirmiş. Bu da yaklaşık buna tekabül ediyormuş. Hadi altı kilogram olsun. Biraz fa-, bir kilo biraz fazla da. E, aylık ise yüz yetmiş iki kilogram yapıyormuş bu sistemde ya da buna benzer bir sistemde. E, günlük olarak iki tane servoda yirmi altı liralık bir elektrik, kamera ise yirmi dört saat açık olacak.
E, altı T L. Ben bunları hani yanlış mı hesapladım diye e, baktım ama şeyden baktım. Yani şurada gördüğünüz gibi bu ne, elektrik tüketimi hesaplama aracı H T M L. E, günlük sıfır seksen altı, aylık yirmi altı kırk üç, yıllıksa bu şekilde yazıyor. Ancak ne kadar doğru bilemedim. Hani çok ucuzmuş gibi geldi. Özellikle günlük sıfır seksen altı. Ama onun da sebebi hani, hani şu yani bu günlük yirmi dört saat boyunca çalışsa sıfır seksen altı e, T L kuruş harcıyormuş. O mantıklı da geliyor hani. Tam harcasın yani. <laughs> Neyse, veriler böyle. Gerek ilerletin, e, prototip ilerlemesinde ölçülür ve benzeri. Şimdi bir kere de çalışmasını gösterelim. Ee, az önce de dediğim gibi çalışmasındaki sorun yavaş tespiti ve ben çalışma mantığını buradan gidecek şeklinde düşündüm. Baktım bir F P S bile alamıyorum. Ondan dolayı kamerayı biraz yukarı çevirdim. Kameranın tutacağı şu şekilde. Araya sıkıştırılmış şekilde. Ee, şu şeyi koyalım şuraya. Ee, yazılımı ise çalıştıralım. Bir dakika. Şu şekilde çalıştıralım. Şimdi tespitte biraz sıkıntı yaşayabilir. Tespit, mesela şu anda tespit etmiyor. Biraz sağa sola oynatacağım. Ee, şöyle. Okey. Tamam. Ee, bu şekilde tespit ediyor. Ee, tespit konusunda gördüğünüz gibi arada bir <laughs> tespit ediyor ve bunda gecikme oluyor. Ee, durduralım. Ya bu konudaki e, iyileştirmeleri size söylediğim şekilde yapılacak. Anlamıştım hani bitti yani. Ne yapabiliyor? Kamera web sunucusu açıyor. Kamera görüntüsünü web sunucusundan çekiyorsunuz. Buna göre e, L A S P T ağırlığımız yorumlama yapıyor. Ve geri dönüşü de buradan yapıyorsunuz. Az önce gördüğünüz zarsız fındık yüz altmış derecedeydi. E, zarlı bir fındık görürse sabit kalıyor. Yine kabuklu görürse yine sabit kalıyor şeklinde yapmıştım. Bu değiştirilir tabii. E, prototip bu. Ama sonuç olarak e, kameradan gelen veriler ile servo motorunu hareket ettirmiş bulunmaktayım.
Kamera burada. Şey burada. Arduino burada. Şurada da bir Arduino daha var. Fındık çeşitleri bunlar. Tabii çeşit fındık yok. Biraz farklı şekillerde var. Onları da model eğitiminde kullanabiliriz. Ben model eğitimini vereceğim şöyle. Validation, bura image level. YOLO V sekiz diye benim bir klasörüm var. Bunu direkt GitHub'a koymayı düşünüyorum. Image label, image, train. Gördüğünüz üzere şu şekilde bir veri setim var. Hatta veri setlerinde buralar bile var. Şunları tek tek e, göstererek eğitmiştim. E, model çıktısı olarak da şu şekilde koymayı düş- düşünüyorum. Model çıktıları nerede? Ha, bu şekilde koymayı düşünüyorum. Bunlar YOLO V üçe ait bu arada. Ee, sağdaki YOLO üç ve aralarında ben karşılaştırma yapıyorum şöyle. Önceki datası YOLO V üç S P P, sağ şu anki dataset YOLO V üç. Sağdaki <laughs> biraz karışık demiş ama şu S P P'ye ait olması lazım. Ee, YOLO V sekizin de bu datasetini e, yoruma mı atsam acaba? LinkedIn'e ben koymayı düşünüyorum. Aa, şunu da koyarız yoruma falan. Buraya kadar dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bitti herhalde. <laughs> Tamamdır.